Merhaba arkadaşlar. Bugün şimdi bir otomatik arabayla kaput kısmını nasıl açarız, kaputunda neler var onları anlatmak istiyorum. Bizim arabamız Hyundai i20 arkadaşlar. Kaputunu açmak için diğer manuel arabalarda olduğu gibi bunda da şöyle bakın alt tarafında şurada bir araba işareti var. Burayı mandal gibi çekiyorsunuz. Ön taraf açılmış oluyor bu durumda. Evet. Şimdi bu konuda bana Cem arkadaşım yardımcı olacak. Cem bu hafta sınava girecek. Cem, şimdiden başarılar diliyorum. Şimdi ön taraftan açtık.
Teşekkürler hocam.
Fakat şöyle boşluk oluyor, açılmış olmuyor. Açmak için arkadaşlar kaputu, armayı gözünüzle ikiye bölün. Sol elinizi şu sol tarafa, armadan hiza aldığınız yere sol elinizi kaldıracak gibi tutuyorsunuz. Evet, yap Cem. Kaldıracak gibi tuttu. Diğer elini ters çevirip sola doğru, yok tam tersi şu şekilde.
Hı hı. Hı hı.
Evet, sola doğru ittir. Heh, bu şekilde oradaki bakın şu mandalı şu şekilde yapmış oluyoruz. Kaldırdıktan sonra şurada sarı çubuğumuz var. Bu sarı çubuğu yuvasından çıkartıp şuradaki evet deliğe yerleştiriyoruz. Şimdi ben bir kere anlatayım Cem, sonra sen bana tekrarlarsın. Sınavda biz tekrarlamıyoruz, sadece siz anlatıyorsunuz. Evet, şimdi görüntüsü bu arkadaşlar Hyundai i20'nin. Evet, şu görmüş olduğunuz bizim motor bloğumuz. Şurası bakın bir sarı çubuk var. Bu yağ kontrol çubuğu. Yağın seviyesini ölçüyoruz arkadaşlar buradan. Baktık eksikse üzerinde şöyle yağdanlık işareti var. Bu yağ kapağı oluyor arkadaşlar. Yağ kapağı, yağ kontrol çubuğu. Şurada yine ön cam işaretini gösteriyor. Fıskiyesi var. Cam silecek suyu. Bu otomatiklerde motor soğutma suyu alt tarafta kalıyor. Bunu söylemek zorunda değilsiniz ama bilin. Şurası radyatör arkadaşlar. Şu görmüş olduğunuz şey de radyatör kapağı. Sınavdaki arkadaşlara ben şöyle bir kodda bulunuyorum. Bakın bu şekil böyle radyo kutusu gibi üzerinde dalgalar var diyorum. Radyodan aklınızda kalsın. Radyatör kapağı. Geldik şuraya. Bakın şu hava filtresi. Ben buna aracın ciğerleri diyorum. Şurası da böyle boğaz gibi. Hava aldığı yerden aklınızda kalsın. Boğaz, hava. Hava filtresi. Bu akü. Akü biliyorsunuz araca ilk elektriği veren parça. Hemen elektrikle alakalı olduğu için hemen yanındaki de sigorta kutusu. Akü, sigorta kutusu. Geriye şu kaldı. Bu da bakın bir bidon. İçinde yağ var arkadaşlar. Ne yağ var? Fren hidrolik yağı. Evet, saymamız gerekenler bunlar. Şimdi Cem arkadaşım tekrar sınavdaymış gibi bana neler var anlatacak. Evet Cem.
Soldan başlayınca bu cam silecek suyu, yağ kontrol çubuğu, motor yağ kapağı.
Süper. Evet. Süper.
Bu motor zaten komple.
Evet.
Radyatör kapağı. Burası komple radyatör.
Harika. Evet.
Motorun hava filtresi.
Süper.
Fren hidrolik yağı.
Harikasın.
Akü.
Evet.
Sigorta.
Evet. Çok güzel. Aynen bunları bilin. Bu kadar bilmenize de gerek yok ama bilmenizde hep fayda var. Şimdi kapatmak için elimizle tutuyoruz. Diğer elimizle de şöyle ileriye doğru bir küçücük, evet, yuvasından çıkartıp tekrar almış olduğumuz yere takıyoruz. Yaklaşık 15 santim ya da bir karış mesafeden, evet böyle bir mesafeden bırakınca kapanıyor. Ve şimdi arkada bagajda neler var onlara bakalım. Arabanın arkasına doğru ilerliyoruz. Bagajı açıyoruz. Bagajımızda neler var? Şimdi onları da göstereceğim. Evet. Şimdi bagajda arkadaşlar bu otomatik araba, bu aynı zamanda gazlı olduğu için sekmesi hemen üst tarafta. Olması gördüklerimizi sayıyoruz. Bakın, yangın söndürme tüpü, ilk yardım çantası ve 2 adet reflektör bulunuyor. Reflektör ne işe yarar diye sorarlarsa size, kaza ya da arıza durumunda şehir içinde 30, şehir dışında 150 metreye koyduğumuz üçgen uyarıcı levha. Aynı zamanda yedek lastik, biz buna stepne diyoruz. Şu baklava dilim gibi olan kriko arkadaşlar. Bu kriko aracı havaya kaldırmaya yarayan parçamız. Hemen onun yanındaki şu yuvarlak uçlu olan, bu da bijon anahtarı. Lastiğin somonlarını sökmeye yarıyor. Şu parçamız da çeki demiri. Eğer arabayı halatla çekmek zorunda kalırsak ön tarafa takılan bir aparat. Şimdi Cem tekrar, sen tekrarlarsan benim için.
Yangın söndürme tüpü en sağda.
Evet.
İlk yardım çantası.
Evet. Şu neydi?
Reflektör.
Evet. Ne işe yarıyordu reflektör?
Şehir içinde 30, şehir dışında 100 metre kaza durumunda diğer ya da arıza durumunda diğer araçları uyarmak için üçgen şeklinde kurulan uyarıcı levha.
150. Ya da arıza durumlarında. Süper. Başka neler vardı?
Bu dörtgen şeklindeki kriko arabayı tekerleğinin patlama durumunda, bir zarar görme durumunda arayı havaya kaldırmak için kullanılıyor.
Evet.
Burada bijon anahtarı var.
Süper.
Yedek lastik, bir de çeki demiri.
Evet. Süper, harikasın. Bunları saydıktan sonra şu bagajımızın burasını da düzeltiyoruz. Ve ne yapıyoruz? Kapatıyoruz. Arabaya binmeden önce mutlaka lastiklerimizi kontrol ediyoruz. Gözümüzle yahut da evet yap bakalım ayağınla, aynen kontrolümüzü yaptıktan sonra aracımıza biniyoruz. Evet Cem, sana başarılar diliyorum. İnşallah sınavda başarılı olursun. Görüşmek üzere. Arkadaşlar kanalımı beğenin ve abone olun lütfen. Diğer videolar için benimle iletişime de geçebilirsiniz. Hepiniz sağlıkla kalın, hoşça kalın.